Merhaba. Bosch'un kurutma makinalarından W T H yirmi iki bin iki yüz T R modelini tanıtmaya çalışacağım. Ürünümüz sekiz kilogram kapasiteye sahip seri dört A plus plus enerji tasarruflu bir ürün. Kumanda panelinden başlayalım. Ortadaki düğme ile sağa ya da sola program seçimi yapabiliyoruz. İlk programımız, e, pamuklu programı. Pamuklu programının da üç farklı seçeneği mevcut. İlki pamuklu dolaba kaldırma kuruluğunda ekstra diye geçiyor. İkincisi dolaba kaldırma kuruluğunda ya da ütü kuruluğunda diye seçim yapabiliyoruz. Sentetikler için de aynı şey geçerli. Dolaba kaldırma kuruluğunda ekstra, dolaba kaldırma kuruluğunda ya da ütü kuruluğunda diye seçeneklerimiz var. Ek fonksiyonları anlatalım. Dolaba kaldırma kuruluğunun ekstrasında hassasiyet ayarı var. Yani şuradan birinci derece A plus diyelim. Plus plus, üç plus seçeneğimiz var. Biz bu programı sürekli kullanıyorsak ve içinden çıkan çamaşırın, e, nemlilik derecesinden memnun değilsek, daha kuru olmasını istiyorsak ya da çok kuru olduğunu düşünüyorsak buradan plus, plus plus ya da üç plus seçeneğini seçebileceğiz. Kurutma süresi özelliği var. Kurutma süresi kurutma süreli program ya da havalandırma süreli programda kullanacağınız bir özellik. Mesela kurutma süreli program yirmi dakika, otuz dakika, onar dakikalık aralıklarla kendiniz belirliyorsunuz kurutma süresini. Ya da koyduğunuz çamaşırın havalandırma süresini onar dakikalık aralıklarla ek fonksiyondan seçim yaparak belirleyebiliyorsunuz. Tekrar pamuklu programından devam edelim. Kalan süre. İlk bastığınızda burada beş saati görüyorsunuz. beş saat sonra bitsin. altı saat sonra bitsin. Yani programın bir sonraki tam saat dilimine bitiş süresi ayarlıyorsunuz. yirmi dört saate kadar. Neydi? dört saat kırk dakika sürüyor. Bir sonraki saat dilimi. Yani beş saat. Gelelim. Ütü kuruluğunda bir sonraki saat dilimi, pardon şuraya basacağız. üç saat. Yani üç saat sonra bitsin diyorsunuz. Kırışık önleme de bizim makinemiz ısıyla kurutma yapıyor. Isı pompalı bir kurutma makinesi almış olacaksınız bunu aldığınızda. Kurutma işlemi bittikten sonra çamaşırınızı bekletirseniz içinde kat izleri oluşacağından kırışık kalacak, kırışık olacak. Benim makinem kırıştırıyor diyeceksiniz. Bosch sizin unutma ihtimalinize karşı ya da siz ben unuturum diyorsanız kırışık önlemeyi seçtiğinizde altmış dakika boyunca makineniz belli aralıklarla dönerek kat izi oluşmasını engelleyecek. Bunu altmış dakika boyunca yapacak.
Çamaşırımızı kuruttuk. Benim çamaşırım hassas. Hassas bir çamaşır kurutuyorsanız hassasa bastığınızda makine kurutma ısısını düşürüyor. Yani ısı yüksek oldu mu çekme yapabilir düşüncesindeyseniz, eee, çamaşırınızın hassas kurutma seçebilirsiniz. Bu tarz kumaş cinsleri var. Onlarda kullanabileceğiniz hassas özelliği var. Programların sürelerine bakalım. Ek fonksiyonlarımızı böyle anlatabiliriz. Pamuklu dolaba kaldırma kuruluğunda ekstra dört saat kırk dakika. Dolaba kaldırma kuruluğunda istiyorsanız dört saat dört dakika. Pamukluyu ütü kuruluğunda istiyorum diyorsanız da iki saat altı dakika. Spor giysileriniz için bir saat on beş dakikalık bir programımız var. Havlu programımız iki saat elli bir dakika. Karışık kurutabileceğiniz çamaşırlarınızı mix programında bir saat kırk bir dakikada kurutabileceksiniz. Kurutma süreli programla havalandırma süreli programı söyledim. yirmi dakikadan başlıyor. Her on dakikayı kalan süreden, pardon, kurutma süresinden ekleyebiliyorsunuz. Narin çamaşırlarınız için kurutma özelliği var. bir saat beş dakika. Güzel bir özellik, yünlüler final altı dakika. Yünlü kıyafetler kurutma makinesinde kurutulmaz. Ama yünlüler final dediği nemini alacağı bir program var. Yün su barındırmaz üzerinde. Bu da altı dakikalık bir program. Bunu kullanabilirsiniz. Süper kısa kırk dakikamız var. Gömlek bluz için bir programımız var. elli yedi dakika sürüyor. Sentetikler için de üç farklı varyasyon var. Pamuklu gibi. Sentetikler ütü kuruluğunda, sentetikler dolaba kaldırma kuruluğunda ya da sentetikler dolaba kaldırma kuruluğunda ekstra. Ekstra bir saat on altı dakika, dolaba kaldırma kuruluğu bir saat iki dakika, ütü kuruluğu da otuz dokuz dakika sürüyor. Gömlek bluz da elli yedi dakikaydı. Bu arada dakikaları söylemediysem. Evet, kumanda panelini ve ek opsiyonlarını anlatmaya çalıştım. Çamaşırımızı kuruttuktan sonra yoğuşan suyu, toplanan suyu buradaki hazneye alıyor makine. Bunu şu şekilde çıkartıp döküyorsunuz. Böyle suyunu da boşaltabilirsiniz bu makinede. Ee, enerji etiketine bakalım. Enerji etiketini anlatalım. Şöyle. Evet. A plus plus enerji tasarrufuna sahip makinemiz.
Yıllık enerji tüketimi iki yüz otuz altı kilowatt. iki yüz beş dakika döngüsü var her seferinde. sekiz kilogram kapasiteli. E, ses düzeyi altmış beş desibel. Kurutma performansı da B sınıfı olarak gözüküyor. E, kendi temizliğinizi, e, kondenser temizliği şurada Easy Clean filtre temizliği yapıyorsunuz burada. Şuradaki mandalları açtığınızda şurayı açıp nemli bir bezle şu kısmı si-, silip arkadaki kondensere kaçan tüyleri toplayabilirsiniz. Makinenizde süpürüp nemli bezle silip bu kapağı tekrar, bu aparatı tekrar yerine takıp bu şekilde temizliğini yapabileceksiniz. Evet, makinemizin iç kısmını da gösterelim. Burada bir filtresi var. İki katmanlı bir filtre. Bunları çıkartıp şu kısımda hav toplanıyor. Bu havları boşaltıyorsunuz. Artı burada da bir tane filtremiz var. Bunu da çıkartıp havları toplayıp, e, musluğun altında yıkayıp iyice kuruladıktan sonra buraya koyacaksınız, koyabiliyorsunuz. Alttaki filtreyi anlattım. Biz buradaki filtrenin temizliğini düzenli ve sık yaparsak alt tarafa hav geçmemiş olacak. Makinenizin ömrü de dolayısıyla daha uzun olacak. Evet, makinamızda çok güzel bir özellik daha var. Dotronik özelliği, nem tarama özelliği. Bakın şurada iki tane elektrot var. Bunlar yıkama esnasında çamaşırınızdaki iletkenliği ölçerek kurutma süresi ne olursa olsun, eğer kuruduysa bitirir ya da kurumadıysa devam ede-, edebilir programa. Bunu da belli aralıklarla oradaki elektrotları nemli bir bezle silerek üzerinde kireç, herhangi bir kalıntı varsa temizlediğinizde makineniz tam performansla çalışmış olacak. Evet, Bosch'un başlangıç kurutma modeli sekiz kilo seri dört V T H yirmi iki bin iki yüz T R modelini anlattık. Umarım faydasını görürsünüz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.